Sevgili Üniversite T V izleyicileri, bir mesleki gündem programıyla daha karşınızdayız. Şu anda stüdyomda çok değerli bir konuğum var. İnsan ve Yönetim Danışmanı, S G E M Yönetim Kurulu Başkanı Çağlar Çabuk.
SEGEM, Sürdürülebilir Eğitim Gelişim ve Mükemmellik Derneği.
Evet.
dört yaşında henüz çok genç bir dernek. Biz SEGEM'i kurarken dedik ki hem insana hem kurumlara odaklanalım ve aslında bu bireysel gelişimi ve kurumsal gelişimi destekleyecek ama bunları yaparken de sürdürülebilir kalkınma amaçlarının odağında, yani hem topluma hem bireye hem dünyaya hem çalışma hayatına, iş dünyasına değer katacak işler, eğitimler ve projeler yapalım istedik. Bunu yaparken de gençlerle birlikte yapalım istedik ve Genç SEGEM diye derneğimizin altında bir oluşum kurduk. Genç SEGEM'de bizim üniversite öğrencisi olan arkadaşlarımızın üye olduğu ve birlikte ürettikleri, birlikte geliştikleri, birbirlerine ilham aldıkları ve ilham verdikleri bir platform. Dolayısıyla da biz üniversitelerde işbirliği yaparak bir araya geliyoruz öğrenci arkadaşlarımızla ve onlarla birlikte onların hem konuşmak istediği her şeyi çalışabiliyoruz. Hem yirmi birinci yüzyıl yetkinlikleri, hem sürdürülebilirlik, hem toplumsal paydaşlık, hem gönüllülük, hem sosyal sorumluluk konularında donanmak ve bilgilenmek için bir arada oluyoruz. Dolayısıyla da buradan bizi izleyen tüm üniversiteli arkadaşlarımıza da sesleniyorum ve onları aramıza davet ediyorum. Genç SEGEM web sitemizde segem nokta org nokta tr'de hemen erişebilecekleri bir yerde oradan başvurabilirler ve akıllarından geçen düşünceleri, önerileri bizimle rahatlıkla paylaşabilirler. Dolayısıyla da sürdürülebilirlik alanında özellikle bu alanda uzmanlaşmak isteyen profesyonellerin katılım sağladığı bir eğitim programı da düzenliyoruz aynı zamanda Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği ile. Bu eğitim programı yaklaşık iki buçuk ay sürüyor ve online'da Türkiye'nin ve dünyanın her yerinden katılabiliyor kişiler. Eğitim dili Türkçe. Amacımız da sürdürülebilirliğin bu kadar önemli başlıklardan biri olduğu günümüzde bu işi yapmak isteyen kişilerin bu işin çerçevesini, boyutlarını, kapsamını, sınırlarını bilerek yapabilmeleri ve donanımlı olmaları, tabii yetkinleşmeleri. Buradaki en büyük amacımız bu. Bu da sürdürülebilirliğin henüz diyelim ki üniversitelerde yüksek lisans programları var biliyorsunuz.
Evet.
Fakat henüz lisans programları yok. Dolayısıyla da bizde meslek nasıl oluyor? İşte tıp, hukuk, sağlık bilimleri, işte bunun gibi ya da işte öğretmenlik gibi mezun olduğunuz anda belli bir takım bariyerleri aştıktan sonra o mesleğin artık uzmanı olabiliyorsunuz.
Sevgili Üniversite T V izleyicileri, bir mesleki gündem programıyla daha karşınızdayız. Şu anda stüdyomda çok değerli bir konuğum var. İnsan ve Yönetim Danışmanı, SEGEM Yönetim Kurulu Başkanı Çağlar Çabuk. Hoş geldiniz Çağlar Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkürler Burcu Hanım, hoş buldum. Gayet iyiyim. Sizleri gördüm, daha iyi oldum.
Bizler de sizleri gördük, çok çok iyi olduk. Sizin gibi değerli bir konuğu stüdyomda ağırlamaktan dolayı oldukça mutluyum. Peki, bizler sizi biraz tanıma fırsatını elde ettik. Fakat ekranı başındaki izleyicilerimiz için kendinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Memnuniyetle. Ee, çalışma hayatımda otuzuncu yılımı geride bıraktım.
Maşallah.
<laughs> Sağ olun. Valla e, çalışma hayatına işte insan kaynakları e, alanında başladım. Personelde o zaman, personel bölümünde. İşletme bölümünü bitirdim Karadeniz Teknik Üniversitesi. Sonra hemen bir iş yaşamına başladım. Tabii arada bir takım hayalini kurduğum başka girişimlerim oldu, başka eğitim alanları ile ilgili ama sonra çalışma yaşamı aslında daha kalıcı bir yol olarak karşıma çıktı ve o günden beri de devam ediyorum. Birçok farklı sektörde çalıştım. Tabii insan yönetimi, insan kaynakları yönetimi yatay bir bölüm olduğu için her sektörde, her faaliyet alanında olmazsa olmaz bir bölüm. Bu bana tabii çok büyük bir deneyim ve zenginlik kazandırdı. Çünkü üretim sektöründen hizmet sektörüne, dış ticaretten akademi ortamına, okullara kadar farklı farklı alanlarda faaliyet gösteren birçok kuruluşta çalışma fırsatı buldum. Ve son on altı on yedi yıldır da kendi işimi yürütüyorum ve bir sivil toplum gönüllüsüyüm aynı zamanda.
Çok güzel gerçekten. Peki, bu mesleği tercih ederken bir sebebiniz, bir nedeniniz var mıydı? Neden seçtiniz?
Şöyle söyleyeyim, şimdi bizim şu anda mentörlük programları yapıyoruz. Ben de bizzat bu programları tasarlıyorum ve uyguluyorum. Fakat şöyle geriye gittiğimde, kendi öğrencilik hayatıma, çalışma hayatına ilk başladığım günlere gittiğimde aslında doğal mentörüm olan kişiler vardı hayatımda. Ama tabii usta çırak ilişkisini tam anlamıyla yaşadığım dönemdi. Biraz da ustamın eline baka baka öğrendiğim bir çalışma hayatımın başlangıç dönemi var. Neden seçtim? Aslında hani biz kariyerimizi ilk çalışma hayatına başladıktan birkaç sene içinde değiştirebiliyoruz. Farklı yolları tercih edebiliyoruz. Ama bende öyle olmadı. Ben bir yakınımızın vasıtasıyla bir otomotiv yan sanayi kuruluşunda stajyer olarak başladım ve ondan sonra orada kadrolu olarak devam ettim.
Fakat çok sevdim çünkü yazmak, çizmek, analiz etmek, insanlarla iletişim kurmak tam da benim doğama uygun bir iş olduğunu fark ettim bu, bütün bunların. Ve dolayısıyla da bu bir kar topu gibi büyüyerek devam etti. Kendimi donattıkça, yeni şeyler öğrendikçe, yeni bilgiler, yeni beceriler kazandıkça tabii ki iş de zenginleşti ve olduğu yerde kalmadı. Ve aslında şu anda yaptığım iş o ilk çalışma hayatına başladığım zamanki işin türevi. Dolayısıyla işte oradaki yol ayrımında tabii bir düşündüm. Hangi becerilerim, hangi yetkinliklerim benim daha iyi şeyler yapmama yardım eder? Bunları tespit ettim. Bunları tespit edince de kendimi en iyi hissettiğim, anlatmaktan, çalışmaktan mutlu olduğum alanda ilerlemeye devam ediyorum. Umuyorum daha uzun yıllar üretmeye ve paylaşmaya devam edeceğim.
İnşallah. Çok tebrik ediyorum. Ee, sosyal sorumluluk projelerinizden dolayı da sizi ayrı ayrı kutluyorum açıkçası. Ee, sivil toplum kuruluşlarından e, bahsettiniz ve sorumlu olduğunuzda bir e, kuruluşunuz var, SEGEM. Peki SEGEM nedir? SEGEM Gençlik nedir? Neler yapar? Faaliyetleri nelerdir Çağlar Hanım?
SEGEM, Sürdürülebilir Eğitim Gelişim ve Mükemmellik Derneği.
Evet.
dört yaşında henüz çok genç bir dernek. Biz SEGEM'i kurarken dedik ki hem insana hem kurumlara odaklanalım ve aslında bu bireysel gelişimi ve kurumsal gelişimi destekleyecek ama bunları yaparken de sürdürülebilir kalkınma amaçlarının e, odağında, yani hem topluma hem bireye hem dünyaya hem çalışma hayatına, iş dünyasına değer katacak işler, eğitimler ve projeler yapalım istedik. Bunu yaparken de gençlerle birlikte yapalım istedik ve Genç SEGEM diye derneğimizin altında bir oluşum kurduk. Genç SEGEM'de bizim e, üniversite öğrencisi olan e, arkadaşlarımızın üye olduğu ve birlikte ürettikleri, birlikte geliştikleri, birbirlerine ilham aldıkları ve ilham verdikleri bir platform. Dolayısıyla da biz üniversitelerle işbirliği yaparak bir araya geliyoruz öğrenci arkadaşlarımızla ve onlarla birlikte onların hem konuşmak istediği her şeyi çalışabiliyoruz. Hem yirmi birinci yüzyıl yetkinlikleri, hem sürdürülebilirlik, hem toplumsal paydaşlık, hem gönüllülük, hem sosyal sorumluluk konularında donanmak ve bilgilenmek için bir arada oluyoruz. Dolayısıyla da buradan bizi izleyen tüm üniversiteli arkadaşlarımıza da sesleniyorum ve onları aramıza davet ediyorum. Genç SEGEM web sitemizde segem nokta org nokta tr'de hemen erişebilecekleri bir yerde oradan başvurabilirler ve akıllarından geçen düşünceleri, önerileri bizimle rahatlıkla paylaşabilirler. Dolayısıyla da sürdürülebilirlik alanında özellikle bu alanda uzmanlaşmak isteyen profesyonellerin katılım sağladığı bir eğitim programı da düzenliyoruz aynı zamanda Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği ile. Bu eğitim programı Yaklaşık iki buçuk ay sürüyor ve online'da Türkiye'nin ve dünyanın her yerinden katılabiliyor kişiler. Eğitim dili Türkçe. E, amacımız da sürdürülebilirliğin bu kadar önemli başlıklardan biri olduğu günümüzde e, bu işi yapmak isteyen kişilerin e, bu işin çerçevesini, boyutlarını, kapsamını, sınırlarını bilerek yapabilmeleri ve donanımlı olmaları, tabii yetkinleşmeleri. Buradaki en büyük amacımız bu. E, bu da e, sürdürülebilirliğin henüz diyelim ki üniversitelerde yüksek lisans programları var biliyorsunuz.
Evet.
Fakat henüz e, lisans programları yok. Dolayısıyla da bizde meslek e, nasıl oluyor? İşte tıp, hukuk, e, sağlık bilimleri, işte bunun gibi ya da işte öğretmenlik gibi mezun olduğunuz anda belli bir takım bariyerleri aştıktan sonra o mesleğin artık uzmanı olabiliyorsunuz. Fakat e, sürdürülebilirlik hem çok nispeten yeni hem de artık kuruluşlarda, şirketlerde bir departman olarak karşımıza çıkıyor ve sürdürülebilirlik uzmanlarına ihtiyaç var. Bütün genç arkadaşlarımın hangi bölümde okuyor olurlarsa olsunlar, yaptıkları her işin sürdürülebilirlikle ilişkisini ayırt etmeleri ve fark etmeleri çok önemli. Bunu da buradan hani paylaşmak ve belirtmek istiyorum. Çünkü e, dünya kadar derdimiz var. Açlık, yoksulluk, eğitim sorunları, sağlık sorunları, işte iklim sorunu, iklim krizi, dolayısıyla da işte biyoçeşitlilik sorunu, dolayısıyla da işte demokrasi, insana yakışır iş ortamlarının, insan hayatına uygun şehirleşmenin yapılandırılması gibi çok önemli konular var. Ne yapıyorsak yapalım aslında hepimizin ortak meselesi bunlar. Dolayısıyla da biz bu programlarla, bu eğitim programlarıyla da kişileri çalışma hayatında daha güçlü, bir adım önde ve değer katacak bir noktaya getirmek istiyoruz. Dolayısıyla da bütün programlarımızı bunun üzerinden yürütüyoruz. Aynı zamanda Mesleki Yeterlilik Kurumu'yla da sürdürülebilirlik uzmanlığı meslek standartlarını oluşturduk ve resmi gazetede yayınlanmasını sağladık. Şimdi de yeterlilik çalışmasını sürdürüyoruz. Dolayısıyla da belge almak isteyen kişiler umuyorum iki bin yirmi dört yılında e, sınav merkezlerine başvurarak bu sınavlara girerek sürdürülebilirlik uzmanı belgesine sahip olabilecekler. Mesleki Yeterlilik Kurumu onaylı bir belgeye sahip olabilecekler. Bu bir ehliyet gibi, araba, araba kullanabilmek için sahip olması gereken bir ehliyet gibi.
Evet.
Dolayısıyla da bunlar hem çalışma hayatındaki tüm profesyonellere hem genç arkadaşlarımıza hitap eden çalışmalar. Bununla birlikte atölye programları yapıyoruz ve Yeni öneriler ve yeni fikirler geliştiriyoruz orada ve bunların yapılabilirliği üzerine kafa yoruyoruz. Dolayısıyla da yapacak çok şey var ve biz de hani bunu yapmak için çok motiveyiz.
Ee, o kadar güzel çalışmalardan bahsettiniz ki özellikle gençliğe yönelik hizmetleriniz bence harika. Ee, te- tebrik ve takdir ediyorum sizi bu anlamda gerçekten. Hem gençliğe hizmet hem halka hizmet, gönüllü olarak da böyle bir şeylere hani derler ya taşın altına elini koymak her insanın harcı olmadığına inanıyorum. Bu yüzden tekrardan e, inanın içten ve gönülden tebrik ediyorum sizi.
Çok teşekkürler.
Ee, ekranda dönen e, kitaplarınızı görüyorum. E, sanırım dört adet e, kitabınız var. Aynı zamanda yazarlık yönünüz de mevcut. Ee, özellikle sıfıra sıfır elde var mobbing. Hani çağımızın işçi ve işveren sorunu olarak mobbingi biliyorsunuz son günlerde duymaya çok başladık. Nedir bu kitabınızın içeriği? Gerçekten mobbingi mi konu aldınız? Biraz detaylarından bahsedebilir misiniz?
Elbette Burcu Hanım, çok teşekkürler ayrıca da paylaştığınız için.
Rica ediyorum.
Sıfıra sıfır Elde Var Mobbing benim ilk kitabım. Bunu yazma motivasyonumda bir kere bir insan yönetimi profesyoneli olarak zaten çalışma yaşamındaki sorunları gözlemleyen, bunlara tanık olan biri olarak bir mesleki geçmişim var zaten.
Tabii, tabii.
E, tabii bir yandan da idealist bir tarafım da vardı. Çünkü bir insanın hayatın e, en uzun süresini geçirdiği yer iş yeri. E, yani evinde geçirdiği, uyanık geçirdiği süre çok kısa.
Evet. Çok kısa gerçekten, aynen.
Kesinlikle oradaki mutluluk ve oradaki sağlıklı ortam bizim bütün hayatımızı etkiliyor. Ve e, insanlar bu sorunlarla başa çıkmakta zorlanıyorlar. Daha doğrusu bu sorunları önce tanımlayamıyorlar. Nasıl tanımlamaları gerektiği, bunu ayırt, nasıl ayırt edebilecekleri, böyle bir şeye maruz kaldıklarını nasıl davranmaları gerektiğine yönelik bilgiye ihtiyaçları vardı, var olduğunu fark ettim.
Evet.
Çünkü nedir? Biz aslında gidip en yakın arkadaşımıza bir sorunumuzu anlattığımızda işte iş arkadaşım böyle davranıyor, yöneticim bana şunu söylüyor veya e, ast ekibimdeki birisi bana böyle bir şey yaptı diye dertleştiğimizde bize e, akıl verme yolunu tutabilir. E, Bize işte aman aldırma, önemli değil diyebilir. Dolayısıyla hani böyle farklı farklı
Aslında yorumlar olabilir ya da fikirler olabilir.
olabilir. Fakat bunlar işte işlevsel mi, işe yarar mı?
Hı hı.
Orayı bir düşünmek gerekiyor.
Kesinlikle düşünmek lazım.
Dolayısıyla biz hani dostlarımıza, yakınlarımıza, birilerine bunları anlattığımızda eğer bize bir çare olmuyorsa demek ki çare bizim içimizde. Bunu bilinçli bir şekilde bu, bu konuyu ele alabilmek, problemin kaynağını anlayabilmek, bu iletişim kazasının veya çatışmasının neden olduğunu fark edebilmek ve bunu çözmek için adım atabilmeye ihtiyacı var bu kişinin. Benim de bu kitabı yazarken bir ilk yardım kitabı gibi düşünün. Böyle bir şey başına geldiğinde nasıl davranması gerektiğine yönelik minik önerilerim var. Ama bu her şeyden önce kendine dönüp bakmayı gerektiriyor. Çünkü bir çatışma ortamında Her iki tarafında etkisi var. Her iki tarafında o çatışmaya katkısı var.
Onu çok merak ediyordum ben e, Çağlar Hanım. Özellikle hani şu anda bu alanda uzman bir kişi olarak sizi burada ağırlamaktan dolayı oldukça mutluyum, bahsetmiştim. E, ben çatışmanın tek taraflı mı, çift taraflı mı olduğu konusunda, yani hani bu haksızı bulamıyoruz ya, hangi taraf haksız, hangi taraf haklı. E, nasıl bir süreç izleniyor acaba? Yani bize gerçekten mobbing yapıldığını nasıl hissederiz?
Hı hı.
E, ya da işte dediğiniz gibi arkadaşlarımızın ya olur o geçer, her iş yerinde olan şeyler deyip örtbas ettiği e, durumlar da oluyor. Ne yapmalıyız böyle bir durumla karşılaşırsak?
Hı hı, hı hı.
Yani mobbinge uğradık diyelim. Ne yapmalıyız? Yani çözüm noktası ne olmalı?
Ee, şimdi mobbinge uğramak aslında belli bir sürecin sonunda adlandırdığımız bir şey. Hani münferit bir takım çatışmalar, anlaşmazlıklar, işte sataşmalar, uygunsuz hareketler tekil tekil olabilir, devam etmeyebilir.
Sırayla mı?
Evet,
Sırayla mı geliyor? Aslında artarak geliyor değil mi Çağlar Hanım?
tabii artıyor, çeşitleniyor, kesilmiyor. Hatta dozu, tonu, frekansı artabiliyor.
Arttır, artabiliyor.
Şimdi böyle bir şeyin e, ne sıklıkta, e, hangi içerikte, e, amaca bakarak tanımlanması önemli.
Evet.
Çünkü insanlar arasında iş sürtüşmesi olabilir. Yani bir işi yaparken e, anlaşamayabiliriz. Bunu buradan yapalım, hayır şuradan başlayalım diye iki kişi anlaşamayabilir. Ama sonunda doğru yolu bulabilirler ve o problem ortadan kalkabilir.
Doğru söylüyorsunuz.
Veya sınırlı bir kaynak vardır. O kaynağı paylaşma konusunda anlaşamayabiliriz bir başka departmanla, bir başka yöneticiyle, başka bir çalışma arkadaşımızla.
Ama bu da çözülebilir sanırım.
Çözülebilir. Çözülmüyorsa asıl problem şu, çözülmüyorsa, devam ediyorsa, kesilmiyorsa orada dikkat etmemiz gerekiyor. İşte kesilmiyor oluşunu fark etmek önemli ve mümkünse gidip bu kişiyle konuşmamız gerekiyor. Ya sanıyorum bir yanlış anlaşılma var diye neden böyle davrandığını, e, acaba söylemek istediği bir şey olup olmadığını bir öğrenmeye çalışmak gerekli. Ama çoğu insan bana diyor ki ama Çağlar öyle değil aslında senin söylediğin gibi insanlar kolay kolay konuşamayabilir. Katılıyorum. Herkes bu yüzleşmeyi, bu karşılıklı konuşmayı başaramayabilir.
O zaman e, Çağlar Hanım, sanırım her şeyin nedeni iletişimsizlik mi? Ona mı gelelim yani nokta, son nokta olarak e, iletişim eksikliğinden mi kaynaklanıyor mobbing aslında?
Tabii.
Yani dile getirilemeyen şeylerin aslında davranışlarla gösterilmesi mi? Ama işte çirkin davranışlar. Yani ben mobbingi hiçbir zaman e, doğru bulamam.
Tabii.
Asla böyle bir şeyi tasvip etmedim. E, çok da yanlış bulduğum bir süreç.
Kesinlikle. Çünkü mobbing, evet.
E, kesinlikle de cezalandırılması noktasında da e, duruyorum, dik duruyorum açıkçası.
E,
Yani bunun e, bir bedeli de olmalı diye düşünüyorum. Çünkü kişisel olarak hem e, bireysel olarak yani olumsuz etkileniliyor, hem psikolojik Hani yani inanın şiddet sadece e, fiziksel değil maalesef ki.
tabii ki. Tabii. Evet, tam da aynı yerdeyiz.
Yani o yüzden psikolojik de olabildiği için inanın benim için çok önemli bir konu aslında.
Evet. Çok haklısınız Burcu Hanım. Bu cezasız kalmaması gereken bir konu.
Kalmamalı, kalmamalı evet.
O yüzden de e, bu bir suç. Kanunlarla da tanımlanmış, e, uygulamaları, emsal kararları olan, hukukta da örnekleri görülen bir konu artık. Ve benim yaptığım çalışmalar bir şirkette, bir kurumda önleyici hekimlik gibi böyle bir şeyin olmaması için örgüt kültürünü, işte kurum içindeki süreçleri, politikaları oluşturulmasını sağlamak ve bütün çalışanlara, bütün yöneticisinden astına kadar herkesin kendi sınırlarını ve sorumluluklarını fark etmelerini sağlayıcı iletişim temelli eğitimler vermek.
Hı hı.
Bunları yapıyorum ve aynı zamanda da kuruluşlara e, bu sistemler nasıl kurulur konusunda rehberlik yapıyorum. Yani diyelim ki bir şikayet geldi. Bu şikayet ne kadar süre içinde, kimler tarafından, hangi kriterlere göre değerlendirilecek ve bunun sonunda alınacak olan bir karar, yapılacak yorum bir disiplin suçunu işte içeriyor mu, gerektiriyor mu?
Gerektiriyorsa evet.
Bütün bunlar doğru bir şekilde yorumlanacak, değerlendirilecek ve tebliğ edilecek.
Hı.
Yani hiçbir şey karşılıksız kalmamalı ama yanlış anlaşılmalara, suistimallere de geçit vermeyecek tabii bir ortam oluşturmak lazım. Kişi önce kendini bilecek. Ee, konuşmaya çalıştı ama kesinlikle bir cevap alamadı. O zaman gidecek ilgili mercilere derdini anlatacak.
Derdini anlatacak, evet.
Dolayısıyla da orada kendini ifade edecek.
Peki Çağlar Hanım, genelde iş kaybı korkusuyla maalesef ki biliyorsunuz şartlarımız gereği, ekonomik koşullar vesaire.
Evet.
Herkesin bir ev geçindirme sorumluluğu oluyor. Yani kimse çok şanslı değil. E, belli mobbinglere maalesef ki uğramak zorunda kalıyorlar. Onları sindiriyorlar. Ama bence korkmasınlar diye düşünüyorum. E, ilgili mercilerin bu anlamda çok güzel işlemler yaptığına şahit olduk geçmişler, yani geçmişte de açıkçası. Mümkünse böyle bir mobbinge maruz kalan arkadaşımız, işçimiz e, hakkını lütfen arasın. E, bundan da korkmasın çünkü gerçekten devletimiz de bu anlamda işçimizin arkasında açıkçası. Sizin vermiş olduğunuz eğitimleri de ayrıca takdir ettim. Çünkü gerçekten bu bilinci kazanmamış e, bireylerimiz olabilir. Gerçekten bu alana ilgisi de olmayabilir. Ne yaşadığının farkında da olmayabilir. Belki bir mobbinge uğruyordur ama bunun her iş yerinde olabileceğini düşünmüştür. Ama psikolojik olarak zarar görüyordur. E, dedim ya, şiddet sadece yani sözle yapılan, hani işte fiziksel yapılan bir şey değil. Sözle de yapılabilir, davranışla da yapılabilir. Bunların hepsi olabilir şeyler. O yüzden sizin dediğiniz gibi güzel eğitimlerle, özellikle de şu S E G M'in verdiği eğitimler müthiş. E, mümkünse inanın sizden bu anlamda destek alsınlar ki eminim buna da açıksınızdır.
Elbette her zaman tabii ki.
Peki bir diğer kitabınız daha ilgimi çekti. Solu-, Solucan e, olarak toplumsal cinsiyet mi o ne demişsiniz.
Hı hı. Evet.
Burada anlatmak istediğiniz tam olarak neydi Çağlar Hanım?
E, toplumsal cinsiyet eşitliği meselesi bütün dünyanın meselesi.
Evet.
Yani e, tabii ki kadın ve erkek e, üzerinden yürüyor ama sadece kadınlık ve erkeklik meselesi değil bu. Yani toplumun kodları üzerinden konuşuyoruz. İşte e, dünyaya yeni gelmiş bebeklerin ne renk giyinecekleri, hangi oyuncaklarla oynayacakları, e, onlara e, işte verilen hitaplar, işte takma adlar, bütün bunlar aslında bu kodlamalarla ilgili. Bu bizi şekillendiriyor ve çerçeveliyor. Meslek seçimlerine kadar gidiyor.
Evet.
Buyurun.
E, bu arada hani şu geldi aklıma düşündüğüm zaman, işte erkekler pembe giymez.
Hı hı.
Erkekler e, bebeklerle oynamaz. E, ben de buna çok karşıyım aslında. Yani e, neden bu süreklilik sizce arz etmiş olabilir? Yani toplumlar niye bu şekilde yönlenmiş olabilir Çağlar Hanım?
E, tabii yani kök sebebine baktığımızda kültürle çok ilişkili bu.
Kültürle bağdaştırıyoruz.
Kültürle, geleneklerle, inanç sistemleriyle, bunların günlük yaşama yansımasıyla çok ilgili. Elbette ki feodal bir geçmişten gelen işte bir coğrafyada, böyle bir geleneksel ortamda erkeğe yüklenen anlam ile kadına yüklenen anlam farklılaşmış. Dünyanın birçok yerinde farklı farklı yüklemeler var. Ama bizim en hani aşina olduğumuz örneğimize bakacak olursak, işte kadınların söz hakkı olması, işte aslında evin reisinin erkek olarak tanımlanması, konumlanması gibi hani böyle bir takım kodlar var çok net bir şekilde. Şimdi bunlara, bunları bir sorgulamamız gerekiyor. O yüzden kadın ve erkek eşittir. Solu ve can gibi. Solu ve can, dünyayı paylaşan kadınların ve erkeklerin aynı gezegende birlikte yaşamaktan başka çaresi olmayan kimliklerin, varlıkların bir bedende yaşaması gibi. Dolayısıyla da çatışmalar olabilir, anlaşmazlıklar olabilir, iş yapış biçimlerimiz farklı olabilir ama sonuçta uzlaşmanın ve eşit bir şekilde haklarımızı e, koruyarak var olmaya devam etme e, yolunu bulmalıyız. O yüzden insanlık tarihi kadınların verdiği hak mücadeleleriyle dolu. E, çok büyük e, özverilerle hayatlarını kaybetmiş çok sayıda insan var, kahramanlar var. Onlar boşuna ölmediler ya da o insanlar boşuna bu mücadeleyi vermediler. Biz bugün bunları konuşuyorsak daha iyi ve eşit bir dünya için konuşuyoruz. Çalışma hayatında da yine kadının yaşadığı zorluklar var ki çok yakın zamana kadar aynı işi yapan kadın ve erkekler arasında erkeklerin ücretlerinin neden kadınlardan yüksek olduğunu hala tartışıyoruz. Bu fark bir takım sektörlerde çok daha fazla.
Maalesef, maalesef evet.
Hatta kadın çalışanın çok daha az olduğu sektörlerimiz bile var.
Evet.
Umarım, e, eşit bir hayat, e, güzelliklerle dolu, ayrımın yapılmadığı bir hayat bizlerin olsun diyelim.
Evet.
Böyle bir umut edelim.
Umarım, umarım.
Şu anda tabii ki çok daha güzelleşmiş bir durumda. Hatta İslamiyet öncesi ve e, tarihler öncesinde çok daha farklıydı kadın erkek biliyorsunuz durumları.
Mutlaka.
Hatta kız çocuklarının yaşamasına bile engel olunmuştu. O kadar kötü dönemlerden geliyoruz. E, ama şu anda çok güzel koşullardayız çok şükür.
Mutlaka. Daha da iyisi için.
Öyle diyelim.
Evet, toplumsal cinsiyeti anlatıyoruz.
Peki bir de e, inanın vaktimizin çok kısıtlı olmasından dolayı inanın o kadar güzel, hoş bir sohbetiniz var ki saatlerce program yapmak isteriz.
Evet. Biliyorum, biliyorum. Teşekkürler.
E, ama zamanımız çok kısıtlı, bitirmek üzereyiz programımızı. E, kitaplarınız o kadar güzel ki birbirinden harika kitaplar. Bu kitapları nereden temin edebilirler?
Teşekkürler. E, İnternetten erişilebilir. E, İnternetten, kitap sitelerinden e, ve yayın evlerinin sayfalarından erişilebilir, alınabilir bunlar.
Peki, internet ve e, yayın evlerinin sitelerinden temin edebilirsiniz.
Evet. Evet, evet.
Bu arada son olarak gençlerimize yönelik ve halka yönelik söylemek istedikleriniz var mı?
Tabii ki. Ee, Bir dünyamız var ve bu dünyada e, sağlıklı, e, mutlu, barış içinde ve dayanışarak yaşamaktan başka şansımız yok.
Evet.
O yüzden işbirliği, amaçlar için ortaklık yapmak, işbirliği yapmak, dayanışmak çok çok yüce değerler. O yüzden de e, fikirlerimizi, işte yapmak istediklerimizi paylaşalım, yan yana duralım ve daha iyi bir dünyayı birlikte inşa edelim diyorum.
Çok güzel söylediniz. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Siz gibi değerli bir konuğu stüdyomda ağırladığımdan dolayı çok mutluyum.
Ben de size çok teşekkür ederim davetiniz için.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Bir Mesleki Gündem programının daha sonuna geldik. Sevgiyle kalın, eğitimle kalın, hoşça kalın.